Merhabalar, hoş geldiniz canlarım. Evet, Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Koç burcu için fal yorum yapacağız. Hadi bakalım sevgili koçlar. Neyse halimiz çıksın falımız. Gördün mü? Büyük bir sıkıntıyı inşallah düşürdün. Hadi bakalım. İnşallah büyük bir sıkıntıyı atlatacağız hemen yakın zamanda. Evet, biraz etrafımız kalabalık, biraz karışık. Burada çok masum bir kedicik çıkmış. Demek ki sen çok güzel bir sürece giriyorsun gibi görünüyor. Şimdi bak. Burada kedi var, kusura bakmayın da. Evet. Şimdi etrafındaki insanlardan. Şimdi bak, burada çok güzel bir gül ağacı, bak görüyor musun? Şöyle çok güzel, çok zarif bir şekilde, çok böyle alımlı, çok güzel bir şekilde ve yukarı doğru yükseliyor. Hem mağrur hem güzel bir şekilde duruyor. Fakat sen bu ara etrafındaki insanlardan yani böyle eleştiriler, yani ne kadar da sen bencil oldun, çok bencilleştin, kendinden başka kimseyi düşünmüyorsun ki bir de sana diyorlar yani. Asla böyle bir insan değilsindir. Böyle eleştiriler almaya başlayabilirsin. Yani böyle kendini sevdiklerine adamış bir insan olarak böyle şeyler duymak da biraz zoruna gidebilir senin. Ama daha duygusal ve daha merhametli olacaksın önümüzdeki günlerde. <clears throat> Bir kere bol bol dualar edebilirsin. Yani böyle bir hani bir gül gibi yukarı doğru gidiyorsun ya, bak kendini aşmak istiyorsun. Kendinle ilgili hani böyle yaşadığın bazı sıkıntılı durumlar, evet bayağı sıkıntılı durumlardan geçtin. Mesela hayatındaki insanla ilgili belki problemler yaşadın. Belki ayrılık aşamasına geldin, belki ayrıldın. Burada yeniden toparlama çabaları içerisindesin. Ve burada evet tam böyle çok güzel bir şekilde toparlamaya başlıyorsun. Bu sefer etrafındaki insanlar bir taraftan çölme takıyorlar sana. Sen çok bencilleştin, sen şöyle oldun, sen böyle oldun diye. Ama hiçbir şey aldırmayıp kendi yolunda gerçekten çok kararlı bir şekilde ilerle. Bir sürü laflar, sözler duyacaksın. Şimdi bak, bazı korkuların olabilir. Hatta bu korkuların ortaya çıkacak gibi görünüyor. Ama bu korkularının yani seni esir almasına izin vermemelisin. Yani böyle seni çok rahatsız eden bir şeyler varsa, ne bileyim bir ilişkinin içerisindeysen ve çok rahatsız ediyorsa ya da böyle bir belirsizlik varsa, yani sonu belli değilse bir belirsizliğin içindeysen, işte belirsizlik senin için en sıkıntılı durum. Evet, bunlara böyle son vermek isteyeceksin. Hayatında çok güzel karşılaşmalar yaşayacaksın. Şimdi rüyaların, hislerin inanılmaz derecede böyle güçleniyor. Yani böyle hislerin güçlü ama ekstra bir sezgilerin yükselmeye başlıyor. Mesela bir ilişkin varsa, Eğer yürümüyorsa ya da böyle gitmediğine inanıyorsan mesela o ilişkiyi bitirmek için korkmamalısın. Gerçekten emin adımlarla yürü. Çünkü korktuğun her şey karşında sıkıntı olarak yeniden belirecek. Ama korkmaz, cesur adımlarla ilerlersen onlardan kurtulacaksın. Mesela taviz vermek, taviz getir. Yani hani taviz taviz doğurur derler ya. İstemediğin bir ilişkideysen taviz verme, bırak gitsin. Gündelik hayatındaki planlamaların falan gibi durumlarda, yani gündelik hayatında da aslında olumlu şeyler çıkmış. Biraz midene dikkat et. Mesela bazı duyduğun ya da gördüğün, yaşadığın şeyleri hazmedememiş olabilirsin. Bundan dolayı midenle alakalı problemler yaşayabilirsin. Gidecek olduğun yolların var. Bir sürü yollar var. Mesela eğer sen bir öğrenciysen bu 1,5 aylık bir süreç sonrasında sanki böyle ailene kavuşacaksın ve böyle bir kucaklaşma, sarılma, aileyle bir arada olma, bütün olma gibi bazı durumların çıkmış. Mesela şurada bir kazan kaynıyor. Görüyor musun? Birileri <coughs> belki dedikodu kazanını kaynatıyorlar. Biraz para harcamaların artmış gibi görünüyor. Belki de ailene hediyeler, <coughs> belki sen uzak bir yerdesin ve ailene işte hediyeler almak, aileni mutlu etmek için uğraşıyor olabilirsin. Evet, yolların açılmaya başlıyor. Çok güzel yola gireceksin, hiç merak etme. Çok iyi, yani bu süreçte çok iyimser davranma. Hani yaşanacak bazı sorunlar varsa, bu sorunları yaşadığın ya da diyeyim bazı sorunlar varsa bu sorunları gözünde çok büyütme. Evet, gözünde çok büyütme. Yeni ay sana çok önemli değişimler getirecek. Yeni ay, yeni başlangıçlar. Yani biraz psikolojik olarak evet biraz zorlanabilirsin. Ama hiç merak etme, güzel olacak. Şimdi geçmiş pişmanlıklarından kurtulacaksın. Yani fiziksel gücün ve yeteneklerin artıyor. Cesaretle ve çok güzel bir şekilde kararlılıkla ilerleyeceksin. Yeteneklerin artıyor. Daha hani böyle kendinde bilmediğin yeteneklerin ortaya çıkabilir. Ya da böyle hobi olarak yaptığın bir şeyler vardı, bıraktın. İşte yeniden bunlarla ilgilenebilirsin ve bu hobilerini belki böyle <clears throat> ne denir, para kazanmak konusunda bile kullanabilirsin. Evet, cesaret ve kararlılıkla öne çıkacaksın. Kararlarında ama aceleci olma. Bazı konularda biraz yavaşlamaya, hani böyle biraz yavaşlayabilirsin ama bu yavaşlamak senin için kötü olmayacak, merak etme.
Bazı zorluklar da olabilir ama üstesinden geleceksin. Bir kere daha planlı ilerlersen gerçekten başarılı olacaksın. Burada kucağına böyle kocaman kocaman yükleri almışsın gidiyorsun. Zaten sıkıntıların gidiyor. Temiz bir aydınlık. Hani hemen burada tam ortada şöyle büyükçe bir midye gibi bir şey çıkmış. Ya bembeyaz bir şekilde ve böyle açılmak üzere. Bu belki de sensin. Sıkıntından, derdinden, kederinden kurtulup arındığın, gerçekten böyle çok güzel bir şekilde yeniden doğduğun süreçlere giriyorsun belki de. <clears throat> Evet, şimdi bunu biraz akıtalım. <laughs> Şimdi görüyor musun bak, ayrılmış olduğun biriyle tekrardan bir araya gelmek. Hatta böyle kalp oluşturmuşsunuz. Tekrardan bir araya gelmek gibi bir durumun olacak. Yalnız burada bir bayan, burada başka biri daha var. Şimdi ilişkinizde istenmeyen bir ilişki olabilir bu ilişki. Eğer sen genç bir arkadaşımsan senin annen çok da onaylamıyor olabilir. Ya da belki de onun da annesi çok da onaylamıyorlar ama siz her şeye rağmen bir araya geliyorsunuz aslında. Tertemiz bir yola gireceksiniz. Güzel, temiz bir yol. Şimdi burada senin annenin kafasının üzerinde bir yüzük çıkmış. Yani bu ilişkinin aslında evliliğe doğru gitmeyeceğine falan inanıyor ama gidecek bence. Çok güzel kısmetlerim var. Balıklar, bolluk, bereket, aydınlık kapılar açılıyor önünde. Çok kalabalık ortamlara gireceksin. Evet, kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Bir kere daha güçlendiğin süreçlere giriyorsun. Etrafın tertemiz aydınlık çıkmış. Şimdi burada birisi var. Onun kafasının üzerinde 3 kişi var. 3 kişinin kendinin arkasından konuştuklarına inanıyor. Öyle düşünüyor. Bak ne zamandır görmediğin biriyle sarmaş dolaş oluyorsun ve arkanda böyle 2 kişi daha var, sırasını bekliyorlar sanki. <clears throat> Görmediğin insanlarla sarılmak, kucaklaşmalar, sarılmalar, güzel yollara gitmeler, eğlenceli güzel yollar, sevdiğin insanlarla güzel kalabalık ortamlarda olabilirsin ve kalabalıklarda olmak sana inanılmaz iyi gelecek. Bak çok güzel bir yeni ay senin için yeni başlangıçlar olacak. Çok güzel bir yenilenme sürecine giriyorsun. Hani artık gerçeklere de gözlerini açtın. Gerçeklerden de kaçmak gibi bir durumun yok. Evet, her şeyin eğrisini doğrusunu gördüğün gibi görünüyor. Ve güçlenme sürecine girdin. Biraz duygusal hissediyorsun kendini. Özellikle de aşk konusuyla ilgili. Hayatındaki insanla ilgili bir kararsızlığın var. Ama yeni başlangıçlar yapacaksın. İletişim konularıyla ilgili. Mesela o hayatındaki insanla tekrar bir iletişim içerisinde olacak. Güzel bir yeniden bir başlangıç yapacak olabilirsin ama dikkatli ol diyor bak. Eni sonu gene bir karar aşamasına geleceksin diyor. İnançlarınla ilgili kavga yapıyorlar. Şimdi Aranızda tartışmalar olabilir. Birazcık güven problemleri yaşıyor olabilirsin. Hayatına güzel bir düzen gelecek. Gizli düşmanlarına dikkat et. Onlarla ilgili bazı hırslanmalı durumlar yaşayabilirsin ve böyle aranızdaki düşmanlık biraz büyüyebilir. Dikkatli ol. Çünkü sen zorlanacağın bir sürece giriyorsun. Evet, biraz kaotik durumlardan geçiyorsun. Hatta askıda kalan mevzular tekrar tekrar gündeme gelebilir ama inşallah düzelmeler de olacak gibi görünüyor. Evet, inşallah düzelmeler de olacak gibi görünüyor. Ama diyor ki <clears throat> her şeye rağmen çok dikkatli ol. Burada sezgilerin, rüyaların yükseliyor. Hani daha fazla sezgilerin güçleniyor. Sorunlarla ilgili de çok güzel çözüm yolları gelecek hemen önümüzdeki günlerde diyor. Evet canlar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İçeride kediler boğuşuyor. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.